Volkswagen Amarok Pickup ve Toyota Hilux arasındaki bir yokuş yukarı offroad yarışında hangisi kazanır?
We'll win in a drag race off-road up here between the Volkswagen Amarok pickup truck and a Toyota Hilux? Well, we're going to find out.
Bunu öğreneceğiz. Ayrıca bu arabaları bir dizi offroad yarışında karşılaştırarak hangisinin en iyi olduğunu da göreceğiz.
We're also going to compare these cars in a series of off-road challenges to see which is the very best. I'm Matt Watson and you're watching CarWow.
Ben Matt Watson ve carwow'u izliyorsunuz.
Okay, Sam, you know I like to have things in my favour.
Tamam, sen biliyorsun, işlerin benim lehime olmasını severim. Benim arabamda 3 litrelik V6 dizel motor var.
I've got a 3 litre V6 diesel with 240 horsepower, and you're in the truck with a 2.8 litre 4-cylinder diesel with 204 horsepower.
240 beygir gücünde ve senin kamyonetinde ise 2.8 litrelik 4 silindirli dizel motor var. 204 beygir gücünde.
Yeah, nothing about that surprises me in any way, shape or form.
Evet, bu konuda beni hiçbir şekilde şaşırtan bir şey yok. Tamam, bu iki kamyonet de Arctic Trucks tarafından modifiye edildi, yani yükseltildi.
Okay, so both these trucks have been tuned by Arctic Trucks, so lifted, big wheels on them, all that kind of stuff, and reprogrammed off-road systems.
Büyük tekerlekler takıldı, bu tür şeyler ve yeniden programlanmış off-road sistemleri yapıldı. Ama senin kamyonetinin benimkinden üstün olduğu bir alan var.
But one area where yours is superior to mine is that while I might have a low range mode, I don't have no locking diffs, whereas you do.
O da benim düşük vites modum olsa da kilitli diferansiyelimin olmaması. Senin ise var. Evet, bu aradaki fark olabilir.
Yeah, and that might just be the separation. This is where you might beat me, fine, whatever, no one cares about it.
Beni burada yenebilirsin, tamam, sıkıntı yok. Kimse umursamıyor ama diğer her alanda seni mahvedeceğim.
Everywhere else, I'm going to destroy you.
Ancak birkaç belirgin farka rağmen bu modifiye edilmiş kamyonetlerin fiyatları neredeyse aynı.
However, despite a few clear differences, these modified pickups cost almost exactly the same amount. So which is the best off-roader?
Peki hangisi en iyi offroad aracı?
Graham, our judge over there for the start of this race, will be the decision maker on this.
Bu yarışı başlatacak olan jüri üyemiz Graham bu konuda karar verecek. Hadi öğrenelim.
Let's find out. Let's do the first challenge though, drag race.
İlk challenge'ı yapalım, drag yarışı.
Come on, V6. No, V6, you're not doing it. Come on, go. Oh. Oof. Oh dear, that didn't go as planned.
Aa, hayır, planladığı gibi gitmedi.
I think I won that.
Sanırım sen kazandın.
I think I did win that.
Sanırım ben kazandım.
I felt vertical at one point.
Bir an dikey hissettim. Bu şey ilk çıkışta gerçekten yavaştı.
This thing was really slow off the line. It was like,
Sanki o noktada sen önümdeydin ve devam ettin ve evet, sen bir nevi bir sürat teknesi gibi görünüyorsun.
and by that point you were ahead of me and you just kept on going. And yes, you're like a speedboat, but like cresting a wave.
O uçurumun kenarındaki dalganın tepesinde bu dublör dünyasında bizim kicker dediğimiz şey ve bu araba taklayı attırmak içindir.
At the edge of that cliff bit there, that's in the stunt world what we call a kicker, and that's to make the car flip. It's almost perfectly designed for it.
Bunun için neredeyse mükemmel bir şekilde tasarlanmış.
Graham?
Graham, evet. Benim için en iyi bir başlangıç olmadı.
Yeah, not a great start for me.
Dürüst
No.
Closer than I was expecting, to be fair.
olmak gerekirse beklediğimden daha yakın değildi.
I was expecting him to win.
Bunun kazanacağını umuyordum.
So was I.
Ben de öyle.
And he won.
Ama o kazandı. Toyota'ya 2, buna 1.
2 to Toyota. 1 to this. Next challenge.
Sonraki mücadele.
You know how people like to think that I put myself in the best car?
İnsanların benim en iyi arabaya bindiğimi düşünmeyi sevdiklerini biliyorsun.
Well, I'm at a bit of a disadvantage for this next challenge.
Bir sonraki görevde biraz dezavantajlı durumdayım.
So what we're going to do in this challenge then is drive round into the woods, go round the hairpin at the tree, and then back through.
Bu görevde yapacağımız şey sen ormana girip ağacın yanındaki keskin virajı dönüp geri çıkacak.
The only problem is there's a low branch on the exit, and I've got some accessories on my roof from GMA, who have worked in partnership with Arctic Trucks to produce this vehicle.
Tek sorun çıkışta alçak bir dal var ve çatımda bu aracı üretmek için Arctic Trucks ile ortak çalışan GMA'nin bazı aksesuarları var. Bu o bölgede oldukça yavaş gitmem gerektiği anlamına geliyor.
That means I'm going to have to go pretty slow round there. I'm nervous.
Bir kez daha kazanabileceğinden endişeleniyorum.
You could have another win on your hands.
Bu geçerli bir mazeret değil.
That's an invalid excuse.
Bir çözüm bul.
Figure it out. Do you have rear-wheel drive available in your car?
Arabanda arka tekerlek tahriki var mı?
Yes. Should I put it rear-wheel drive mode?
Evet, sence arka tekerlek moduna mı geçmeliyim?
Absolutely.
Kesinlikle.
I actually have four-wheel drive automatic, so I'm going to use that.
Aslında 4 tekerlekten çekişli otomatik vitesim var. Onu kullanacağım.
The Amarok should also be slightly more maneuverable because its 12.9 metre turning circle is about 50 centimetres tighter than Hilux, and that can make all the difference in this test.
Amarok'ta biraz daha manevra kabiliyeti yüksek olmalı. Çünkü 12.9 metre olan dönüş çapı ile Hilux'tan yaklaşık 50 cm daha dar ve bu testte tüm farkı yaratabilir.
So Graham's going to time us around for this.
Graham bu yarışta zamanımızı ölçecek. En hızlı olan araç kazanır.
Whichever vehicle does it quickest wins. He's gone rear-wheel drive, he has.
He thinks he's going to like drift it round there.
No! Bogged it! No! Oh! Didn't work. Damn.
He's cocked that up.
Batırdı. Kendi hatası.
It's his own fault. He's not getting another go.
Bir daha deneme hakkı yok. Planı uygulayamadım.
That isn't my plan.
Hayır.
No.
Kötü bir plan.
Bad plan.
Farklı bir çizgiyi denedim.
I tried a different line, it didn't work.
İşe yaramadı.
So I reckon that's the 30 second then.
Sanırım bu 30 saniye olabilir.
Not far off.
28.11.
28.11.
Ah, to be sensible.
Sadece mantıklı davranmalıyım. Tamam, yapalım şunu.
I'm all right through this bit. So get round here, 3-point turn it, get into, oh, the blooming... The gear selection on this is bloody rubbish.
Bundaki vites kolu tam bir saçmalık. Yan tarafta çok fazla düğme var.
There's too many buttons. It's like, come on, you silly car.
Hadi ama aptal araba çok yavaş kalkıyor.
It's so slow to pick up. Now this is what I've got to watch out for.
Şimdi dikkat etmem gereken şey bu.
Don't go too fast through here.
Bu da çok hızlı gitme çünkü üst kutum var. Evet, şimdi bas.
Now go for it.
Kazanmış olmam gerek.
Got it. Wasn't my fastest time, but it definitely enough.
En hızlı zamanım değildi ama yeterince hızlı olması gerekiyor. O 28.11 yaptı.
So he was 28.11.
Ben 27.5 yaptım bence.
I reckon I was 27.5. Yeah, 27.35.
Evet, 27.35.
<laughs> Look at this.
Şuna bak, bu vites seçici, yani normalde bu tür şeylerde yan tarafta bir serbest bırakma düğmesi olur değil mi?
This gear selector, right? Normally on these things, you have like the release button on the side, don't you? Yeah. This has gear mode, so you go up and down, and the actual release is there at the front.
Bunda vites modu var. Yukarı ve aşağı ve gerçekten serbest bırakma düğmesi ön tarafta. Ne saçma bir dizayn.
What a crap design.
Buna 2 puan, ona 1.
To that, 3 each.
Her biri 3 oldu. Her biri 3 oldu.
3 each. And this next test, it's a slow race.
Ve bir sonraki test bu yavaş bir yarış.
So the idea is we're going to drive down this hill, but we want to do it as slow as possible.
Fikir şu ki bu tepeden aşağı ineceğiz ama mümkün olduğunca yavaş olmasını istiyoruz.
We're using whatever systems we've got on our car.
Arabalarımızda bulunan tüm sistemleri kullanacağız. Yani hepimizin düşük vites modu var.
So we've all got low range mode, we've got hill descent control.
Yokuş iniş kontrolümüz var.
I can alter the rate of descent using these buttons on the cruise control here.
Buradaki cruise kontrol düğmelerini kullanarak iniş hızını değiştirebilirim ve kim en yavaş inecek göreceğiz.
And we'll see who can go down the slowest. You're not allowed to touch the brake though.
Frene dokunmak yasak.
Right, Graham, do you want to start us off?
Tamam Graham, başlatmak ister misin?
Off the brake, come on.
Freni bırak hadi. Lan ona ne oluyor? Evet, vitese giremedi. <laughs> Normalde adil olmayı sevmem ama bir daha denemek ister misin?
I don't normally like to play fair, but another go at that.
Yeah, I'm going to turn it all off and on again and see will it engage.
Evet, hepsini kapatıp tekrar açacağım ve bakalım çalışacak mı?
The hill descent just flashing, but it won't engage.
Yokuş iniş sistemi yanıp sönüyor ama çalışmıyor.
It's just not having it, is it? Oh, there you go.
Aa, işte oldu. İşte başlıyoruz.
We're in.
Come on, bite.
Oh no!
Oh yeah. Yeah, I wasn't expecting this actually.
Evet, aslında bunu beklemiyordum.
I thought the Hilux would be
Doğrusunu söylemek gerekirse Hilux'un bu konuda daha iyi olacağını düşünmüştüm.
better. You all right?
İyi misin?
Yeah.
Evet, seni yenerim diye düşünmüştüm.
Yeah, I think you have.
Sanırım yendin.
Third place to the Hilux, second place to Graham, and first place to me.
Üçüncü sırada Hilux var. İkinci sırada Graham ve birinci sırada ben varım.
So what does that mean, Graham?
Bu ne anlama geliyor Graham?
2, 1.
2, 1. Peki puanlar ne durumda?
So what's the scores? 5, 4.
5, 4.
The control on this is really good.
Hilux'un iniş kontrolü gerçekten çok iyiydi. Peki seninki ne durumdaydı Sam?
Whereas yours, what was going on, Sam?
Onca şeyden sonra hemen hemen aynı gibiydi.
After all that malarkey, it's the same.
No, it definitely went slower that time.
Hayır, bu sefer kesinlikle daha yavaştı. Bir tür yokuş inişi yapmaya çalışıyordu ama şunu söyleyeyim, yokuş aşağı inerken de çekiş kontrolü sürekli yanıp sönüyordu.
It was trying to do some kind of hill descent, but I tell you what, traction control was flashing the whole time going down the hill as well.
Neyse, bir sonraki challenge'lara geçelim mi?
Anyway, shall we move on to the next challenge? Maybe you can score some points.
Belki o zaman biraz puan kazanabilirsin. Bir sonraki mücadelede arabanın şasi hareketlerini, yerden yüksekliğini ve çekişini kontrol edeceğiz.
In this next challenge, we're going to check out the car's chassis articulation, their ground clearance, their traction, because we're going to drive up the step slope and then we're going to drive down the other one, and Graham's going to judge us on finesse.
Çünkü bu basamaklı yolda yokuş çıkacağız ve sonra diğerinden aşağı ineceğiz. Ve Graham bizi incelikle değerlendirecek. Amaç tekerlekler patinaj yapmadan arabayı hareket halinde tutmak, sallanmadan ileri gitmek ve hangisinin en iyi olduğunu göreceğiz.
The idea is to keep the car moving forward without any wheel spins, without any lurching, and we'll see which one does it the best. Low range mode selected, no diff for me, that's rear diff for him, that's going to help him out.
Düşük vites modu seçildi. Benim için diferansiyel yok. Onun için arka diferansiyel var.
But let's see if this car's traction control systems and electronics can do the job.
Bu ona yardımcı olacak. Ama bakalım arabasının çekiş kontrol sistemi ve elektroniği bu işi yapabilecek mi?
We've got mud and rut selected for the driving mode.
Sürüş modlarında Mud ve Rat seçili. Bu iki kamyonun da devasa 37 inçlik arazi lastikleri var.
Both these trucks have giant 37-inch off-road tyres and upgraded suspension.
Süspansiyonları da geliştirilmiş.
As a result, the Toyota has 93 mm higher ground clearance than the standard Hilux.
Sonuç olarak Toyota Standart Hilux'tan 93 mm daha fazla yerden yükseklik sunuyor.
But this modified Volkswagen has 125 mm of extra clearance compared to the standard Amarok.
Ancak bu modifiye edilmiş Volkswagen Standart Amarok'a kıyasla 125 mm daha fazla yerden yükseklik sunuyor.
Sam's going to go first.
Önce Sam girecek.
When you're ready, Graham.
Hazır olduğunda Graham.
It's got a rigid axle on the back, independent suspension at the front.
Arkada sert bir aks, önde bağımsız süspansiyon var.
Oh, that looks so good going up there.
Oraya çıkarken çok iyi görünüyor. Harika iş.
Lovely work.
O yokuş aşağı bölüm oldukça zorlu.
That downhill section is quite tricky.
That's it. Good. That's it.
Arka sağ tekerlek havada ama çok yumuşak.
Rear right wheel up in the air, but
Bu çok güzeldi.
That was
Sen bu çok iyi görünüyordu.
Sam, that looked very good. Quite impressed by that.
Oldukça etkilendim. Senin için nasıldı?
How's it for you?
It was amazing.
Harikaydı. Seni geçmek için bir şeyler yapmam gerekecek.
Oh, I'm going to have to go somewhere to beat you.
Arka diferansiyel kilidini de kullandın mı?
Do you use your rear diff lock as well?
Yani bazı düğmelere bastım.
I mean, I pushed some buttons.
Bilmiyorum açık mıydı kapalı mıydı ama önemi yok.
I don't know was it on or off. It's irrelevant.
He definitely had it on. He just advantages, yes.
Kesinlikle açık tuttu. Sadece sahip olduğu avantajı kabul etmek istemiyor.
Come on, Volkswagen, even though I think you're a Ford Ranger.
Hadi Volkswagen. Ford Ranger olduğunu düşünsem de. Bunun biraz daha fazla sallandığını şimdiden söyleyebilirim.
I can tell you now, I lost because of that.
Şimdi size neden kaybettiğimi anlatabilirim. Ve arka diferansiyel kilidi olmasıyla olmaması arasındaki fark bu işte.
And that's the difference between having a rear diff lock and not having one.
There you go. There it is.
Artık her şey yolunda.
Good now.
Yani iniş iyiydi.
The down was good, the up was less so.
Çıkış ise o kadar iyi değildi.
Oh, go on, tell me.
Hadi anlatın bana ne olduğunu biliyorum.
I know what it is.
Hilux.
Hilux. No, Amarok.
Hayır, Amarok'tan başla. Amarok o kadar iyi yapamadı.
Amarok didn't do that as well. <laughs> Diff lock.
Diff kilidi. Evet, aynen öyle.
Yeah, pretty much.
Oraya kadar yürüdü.
Walked it up there, didn't it?
Walked it up there.
Yani bu kamyonetle offroad yapıyorsan isteğe bağlı diferansiyel kilidiyle alabilirsin.
So you can get this truck with a optional diff lock. If you're off-roading, spend the money, right?
Evet. Parayı harcarsın değil mi? Evet.
Do you know what, Sam?
Biliyor musun Sam, oraya tekrar çıkmak ister misin ama arka diferansiyel kilidini açmadan?
Do you want to go up there again, but without your rear diff lock on?
Eminim bundan daha iyi olur.
I bet it does it better than this. All right, I'll do that.
Tamam, bunu yapacağım.
Anyway, 2 points to that, 1 to this.
Her neyse, ona 2 puan, buna 1 puan.
6 all.
6-6.
6 all. Is the diff lock off?
Diferansiyel kilidi kapalı mı? Bana güvenmiyor değil mi?
Don't trust me. <laughs> No, I don't trust you.
Hayır, sana güvenmiyorum.
This is why I don't trust him.
İşte bu yüzden ona güvenmiyorum.
You
Vites küçültmemelisin. Bunu mümkün olduğunca iyi yapmaya çalışacağım çünkü onun kendini beğenmişliğini kabul edemem.
I'm going to try and make this as good as possible because I can't have him being smug.
Bu çok net bir örnekti.
That was a clear example.
Hangisi daha iyi?
Anyone spec out the car, you saw the difference there.
Aradaki farkı gördünüz.
Okay, next challenge.
Tamam, sıradaki challenge.
I think you have to progress with your diff locks in, Sam, because that's how the truck comes.
Sam, sanırım diferansiyel kilitlerini ilerletmelisin çünkü kamyon böyle geliyor. Bu kamyon böyle geldi.
This truck has come like this.
Bu benim için kötü şans.
It's bad luck for me. I can confirm my diff locks are re-engaging.
Diferansiyel kilitlerimin yeniden devreye girdiğini teyit edebilirim. Hadi elektronikler, yapın bunu.
Come on, electronics, do it. I'm just going to have to do some damn skilled driving.
Sadece biraz beceri gerektiren sürüş yapmam gerekecek. Bir sonraki turda yan eğimden aşağı inip sonra yan eğimden yukarı çıkacağız.
So this next challenge, we're going to go down the side slope and up over a side slope. We'll see how good the electronics are on this to stop that rear axle that goes up in the air.
Elektronik sistemlerin havaya kalkan arka aksı durdurmada ne kadar iyi olduğunu göreceğiz. Havaya kalkamayabilir.
It might not go up in the air.
Havaya kalkmazsa sorun yok ama kalkarsa bu sistem tekerleklerin dönmesini engelleyebilir mi?
If it doesn't go up in the air, okay. But if it does, whether this system can prevent the wheels from spinning away, because Graham will mark me down for that.
Çünkü Graham bunun için bizden puan kıracak.
But it is what it is.
Ama neyse ne, araba böyle geldi.
This is how the car came. VW, cheaping out on bits.
VW parçaları ucuzlatmış.
Here we go.
Başlıyoruz.
Always going high up that slope, wheel in the air.
Graham, buna tutunma denir.
Graham, this is what you call commitment.
Bu başlı başına bir zafer değil mi? Sen de sevimli küçük koşunu yapacak mısın Graham?
Are you going to do your lovely little run, Graham? Yeah, yeah, let me run.
Evet, ben de yapacağım.
Right, this is it.
İşte bu, hadi.
Come on. Give me some wheels, please, Sam.
Lütfen biraz patinaj yapsam.
It's taking a hard angle there.
Orada zor bir açı alıyor.
I don't know why it chose that.
Neden onu seçtiğini bilmiyorum.
Bağlılık.
Committing.
Bağlılık.
Committed. <laughs> Needs committing.
Bağlılık gerekir. Matt, bu ikisi için cesaret puanı istiyorum.
Matt, I want bravery points for those two.
Neden cesaret puanı istiyorsun?
Why do you need bravery points?
Tepede çok yukarıda gittiğin için mi?
Quite hard to slope.
Yeah, Graham can confirm.
Evet, Graham doğrulayabilir. Sen öyle san.
I just say so.
İşte başlıyoruz Graham.
Got my hill descent control just whirring away. This is quite angled. That's nice, nice, nice. Don't skip wheels.
Patinaj yapma.
Oh, I'm
Ah, burada sıkıştım. Sonunda oraya vardım ama artık bitti.
it's got there in the end, but that's, no, I've had it.
Aferin Matt, aslında çok komikti.
Well done, Matt. That was actually really funny.
I basically drifted up there, didn't I?
Orada tam olarak drift yaptım değil mi? Evet, o tepeye çok erken döndün, harikaydı.
That hill is amazing.
O daha iyiydi.
That did it better, yeah. But this was stylish.
Ama bu daha şıktı. Tamam, beğendin mi?
<laughs> You like that?
Yıldız puanları almayı çalışıyordum ve çekiş gücüyle kazanamayacağımı biliyordum.
I'm going for some star points. I knew I couldn't win for traction.
Onun için 2 puan.
2 for that, yeah. 1 for this.
Bunun için 1 puan.
So 8 points to the Toyota, 7 to the Volkswagen Ford.
Yani Toyota'ya 8 puan, Volkswagen Ford'a 7 puan.
For this next challenge, we're going to go through the lake, up these slippery rocks.
Bir sonraki mücadelede gölün içinden kaygan kayalıkların üzerinden geçeceğiz. Kayalıklar çok ıslak olacağı için bir nevi kayalık tırmanışı olacak.
It's a sort of rock walk uphill with the rocks being very wet.
Burada diferansiyel kilidini açmalısın. Ve bazıları diferansiyel kilidini takmam gerektiğini söylüyor.
Some says I should. What I need to do is take this back to the dealer and reorder one with a diff lock.
Yapmam gereken bunu bayiye geri götürüp diferansiyel kilidi olan bir tane sipariş etmek olacak. Evet, bir sonraki görev için yapman gereken bu. Ah peki, ne olacağını göreceğiz.
Ah, well, we'll see what happens.
Şimdi ona su sıçratabilirim ama yapmayacağım çünkü bu çok kötü olur. Hemen buraya atlayacağım Matt.
I'm just going to jump up here quick, Matt, all right? Why didn't you follow me quickly?
Tamam mı? Neden hemen peşimden gelmedin?
Oh, this.
Ah, bu konuda biraz gerginim.
Get through here with a bit of speed.
Biraz hızla buradan geç.
Just going for it.
Ah Graham dostum, bence bu oldukça iyiydi.
Oh, Graham, mate, I think that was pretty blooming good, that was.
Burada Graham'ın karar vermesini bile istemiyorum. Burada otorite ben olacağım ve bunun için galibiyeti alman gerektiğini söyleyeceğim. Graham'a bir soralım çünkü herhangi bir haksız puan almak istemiyorum.
Let's just check with Graham, because I don't want to take any unfair advantage much.
Ama bunu takdir ettim Sam.
But I appreciate that, Sam. I appreciate that a lot.
Çok takdir ettim.
I would totally agree with what Sam just said.
Sam'in az önce söylediğine tamamen katılıyorum.
That
Oraya çıktı sanki
Okay.
went up there, it was bouncing around like a Zebedee on acid, but he got up there brilliantly.
asit almış gibi zıplıyordu ama oraya harika bir şekilde çıktı.
<laughs>
You ever done acid, Graham?
Hiç asit kullandın mı Graham?
No.
Hayır, hayır, hayır. O tam bir asit değil mi?
That is so Are you more of a Quaalude kind of guy?
Sen daha çok Quaalude türünden bir adam mısın? Evet.
Yeah. Okay.
Tamam.
<laughs> Good.
İyi.
So, points 2, 1, 9 all.
Yani puanlar 2-1. İkisi de 9.
So, we're going to our final challenge.
Tamam, son mücadelemize gidiyoruz. Her şey için oynayacağız.
Everything to play for. I didn't anticipate that.
Bunu beklemiyordum. Tamam, son challenge bu tepeye tırmanmak.
Right, final challenge, straight up this hill. It's quite slippy.
Oldukça kaygan. Mümkün olduğunca hızlı gitmek istiyoruz ama tekerleklerin mümkün olduğunca az patinaj yapmasını istiyoruz.
We want to go as quickly as possible, but with as little wheel spin as possible, because Graham will mark us down for it.
Çünkü Graham bunun için bizi puanlayacak.
9 each. So this is the decider.
9-9 yani bu karar verici. Bu harikaydı.
Amazing.
Orada tekerleklerin patinaj yaptığından bile emin değilim.
I'm not even sure any wheels spun there at all.
Ah! Tamam, başlıyoruz.
Right, here I go. I need some momentum, not
İvme kazanmam lazım. Tekerlekler pek dönmedi. Aa, göremedim.
Oh, you see, I didn't see it.
Do you want to describe it to him, <laughs> Graham?
Onu anlatmak ister misin?
Well, it was a surprise, but there was about the same amount of wheel spin as you, as in nothing.
Sürpriz oldu ama senin tekerleklerinde neredeyse hiç dönmedi. Ama onun diferansiyel kilidi yok.
Well, the one that went up better would be the Hilux.
Daha iyi çıkan Hilux. Hilux kazanır.
See, I tried to do the moral thing and I still win.
Gördün mü? Ahlaki olanı yapmaya çalıştım ve yine de kazandım.
That way, that's a double win.
Bu çifte zafer. Çifte zafer.
It's a double win.
Yeah.
Evet. O yüzden geri döneceğim.
So I guess back, do you need to spend
Diferansiyel kilidini harcama yapmaya gerek var mı? Sadece ciddi bir offroad yapacaksan.
Only if you're going to be doing some serious off-roading.
off-roading?
Yeah, I mean, where's the shop <laughs> Yeah.
Yani nerede bunu gerektiren dükkan nerede? Hayır, neyse işte bu kadar.
No, well, anyway, there we go.
Arctic Trucks ve GearMate'e bu arabaları bize verdikleri için çok teşekkürler.
Listen, huge thanks to Arctic Trucks and GMH for lending us these cars. Really appreciate it.
Gerçekten minnettarım.